Evet arkadaşlar, şimdi LABUBU açıyoruz. Sizde ne çıkacak? İlk önce ben bunu önceden açmıştım. Haberiniz olsun. Normalde paketi paketi yok. Mavi çıkmıştı tabii ki. Bana Umut çıktı. Bunun adı Umut. Kendisinin ayağı çıkıyor. Böyle bir şey. Takabilir miyiz Umut? Ayağı böyle olması gerekirken bu çıktığı için böyle oluyor. Takılı olman lazım. Takılı olması gerek. Evet, LABUBU aldım. Çok mutluyum. LABUBU. LABUBU. Ben bunu yaptıracağım bir türlü. Hadi görüşürüz.